Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Mechsoft CEO'su sevgili Gökhan Erdoğdu. Kendisiyle hem Mechsoft'u hem pandemi dönemini hem de Mechsoft'un gelecek planlarını konuşacağız. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Ben biliyorum ki Mechsoft 2008 yılından beri faaliyetlerini sürdüren, 1000'den fazla müşterisi, 500'den fazla projesi olan bir şirket. Ama sizin kelimelerinizle bir Mechsoft'u tanıyabilir misiniz sizler?
Olur, çok teşekkür ederim. Mechsoft 2008 yılında Ankara'da kuruldu. Biz 3 ortakla kurduk Mechsoft'u. Tabii ki günümüzün maalesef Ankaralı her firmanın karşılaştığı gibi İstanbul'a gelmek durumunda kaldık. Ankara ofisimiz yine devam ediyor. Orada da yine bayağı bir müşterimiz var destek olduğumuz. Ama tabii ki büyük bir kısım şu anda İstanbul'da. Mechsoft ne yapıyor? Aslında Mechsoft firmaların birer dijital iş ortağı diyebiliriz.
Kesin.
Firmaların süreçlerinin daha dijital bir şekilde yönetilmesi üzerine çözümler sunuyoruz. Burada tabii birçok alanda çözümler sunuyoruz. Hani kısaca bahsedecek olursak işte bir doküman yönetim sistemleri alanında gerçekten Türkiye'nin lider firmalarından birisiyiz. Onun yanında iş akış yönetimi olsun, işte müşteri ilişkileri yönetimi olsun, proje yönetimi olsun, yardım masası olsun. Aslında bir firmanın ihtiyaç duyabileceği birçok noktada onlara bir dijital iş ortağı olarak destek oluyoruz diye özetleyebilirim.
A'dan Z'ye.
Hızlı bir şekilde de, evet aslında öyle, uçtan uca bir iş ortağıyız.
Uçtan uca bir iş ortağı aslında.
Burada da hızlı bir şekilde büyümemize devam ediyoruz. Her ne kadar 15. yılımıza girecek oluyor olsak da her yıl 2008 yılından beri her yıl büyüyerek devam ettik. Zaten bu büyüme neticesinde de Deloitte tarafından üst üste 5 yıl Türkiye'nin ve Avrupa'nın en hızlı büyüyen firmalarından birisi olarak da gösterildik. Yine Ankara'nın en hızlı büyüyen firması olarak bir yıl yine gösterildik. Yani hedefimiz müşterilerimizin böyle daha mutlu, daha üretken, daha hızlı, daha böyle her yerden çalışabilecekleri sistemleri onlara sunmak ve her bir yeni ihtiyaçlarında da akıllarına gelebilecek ilk marka olmak.
Harika. Aslında son cümlenizde müşterilerimizin her yerden her zaman çalışabilmelerine odaklı hedefliyoruz dediniz. Bu da pandemi dönemini aslında biraz işaret ediyor. Hemen sorsam pandemi dönemi sizin için nasıl geçti? Biliyorsunuz insan kaynağı tarafında bayağı sorunlar da oldu aslında. Hemen mikrofonu size bırakıyorum.
Evet, aslında çok güzel bağladık. Biz tabii kurulduğumuz günden beri aslında firmalara diyoruz ki, hatta eski sunumlara baktım ben, o eski sunumlarda da var. İşinizi her yerden her zaman işte kişilerden bağımsız bir şekilde yönetin diye 2008 yılından beri hep bu şeyi satmaya çalışmışız müşterilerimize.
Evet. Fikri.
Tabii evet bu fikri. Şimdi geçen yılla beraber tabii ki salgınla beraber, geçen yılda değil aslında 2020 yılıyla beraber, yıllarda çok hızlı bir şekilde geçiyor.
Doğru.
Şunu gördük. Tabii ki salgının her firmada hem toplumsal hayatta hem iş hayatında çok fazla problemleri oldu.
Fakat bir noktada olumlu etkisi de oldu bu pandeminin. İnsanların bu dijital dönüşüm, dijitale geçme noktasında aslında çok motive edici bir durum oluşturdu. Çünkü firmalar şunu gördü. Bu salgını da işlerini devam ettirebilen firmaların en büyük ortak özelliği işlerini dijitale taşımış olmalarıydı. Bu sayede işte ofisteki kişiler, örnek veriyorum desktop bilgisayarlardan laptoplara geçip evlerinde tüm işlerini yönetebildiler. İşte toplantılarını dijitalden yapabildiler. Satış süreçlerini, fatura süreçlerini, müşteri süreçlerini, her şeylerini dijitalden yönetebildiler. O yüzden pandemi bu noktada artıları oldu. Bizim için de aynısı geçerli. Biz işte 2020 Mart ayında Cuma günü karar aldık. Dedik ki pazartesi herkes evlerde.
Birden.
Ve hiç hani pazartesi günü birisi de arayıp ya şöyle bir problemim var demedi. Çünkü ofiste de olsak aynı teknolojiyi kullanıyorduk.
Aynen.
Evlere geçince de aynı teknolojiyi kullandık. Tabii burada her şey güllük gülistanlık değil. Yani her şeyi dijitale taşımak demek o süper, dijitalde her şey iyi gidiyor değil.
Kesinlikle.
Sonuçta bunu da kullanan bir insan unsuru var.
Kesinlikle.
Bence bizim sektörümüze mi özel bilmiyorum ama ben bizim sektörümüzden örnek verecek olursam bizim karşılaştığımız en büyük problemlerden birisi insan kaynağı oldu. Özellikle salgınla beraber herkes evlere geçti. İş yoğunluğu arttı. Çünkü dediğim gibi salgın dijital dönüş için daha motive edici bir durum oluşturunca bizim gibi firmaların iş yoğunluğu da arttı. Bu sefer bazı firmalar ekip kaybederken bizim gibi firmalar ekip kazanmak zorunda kaldı ve hızlı bir şekilde bunu yapmak zorundaydık. Dolayısıyla pandemide karşılaştığımız en büyük problem ne derseniz yeni insan kaynağını alıp şirkete, yaptığımız işlere, projelere adapte edebilmek aslında karşılaştığımız en büyük problemlerden birisi oldu.
Aynen.
Çünkü bizler hani dokunmaya da alışkın bir toplumuz aslında.
Değil mi?
Dirsek dirseğe çalışmaya aslında alışkınız. Yani bir problem olduğu zaman hemen yan masaya şöyle bir bakıp ya abi şunu nasıl yapacağız demeye alışkınız.
Aynen.
Dijitalde herkes yoğun. Toplantılar peşi arkasına geliyor. Dolayısıyla kolay olmadı. Yani pandemide yeni arkadaşları yetiştirmek, onlara adapte etmek, şirkete aidiyet duygusunu kazandırmak.
Onları adapte etmek.
Aslında bu çok önemli bir duygu şirkette.
Tamam.
Bunlar kolay olmadı diyebilirim. Bir diğer konu da aslında yine genelde de var. Ben belli platformlarda bunun tartışıldığını da görüyorum. Dijital olunca insanların şöyle bir yargısı da var. Her zaman herkese ulaşabilirim. Ya bu da aslında biraz sıkıntılı bir süreç. Çünkü sonuçta hepimiz insanız. Zor bir dönemden geçiyoruz. İşte arka arkaya toplantılar, nefes alınmadan verilen toplantılar. Gece 10'da aranıp ya şuna bak, evdesin nasıl olsa ne işin var noktaları. Tabii bunları biz kendi şirketimizde En tepeden en alta şunu kesinlikle söylüyoruz. Mesai saatlerimiz belli, öğle saatlerimiz belli. Bizim için evde çalışıyor olmak, mesainin olmadığı, öğle aralarının olmadığı, işte akşam aralarının, hafta sonlarının olmadığı anlamına kesinlikle gelmiyor. Hatta bunu mümkün olduğunca müşterilerimizle de paylaşıyoruz. Çünkü mutlu insan mutlu iş çıkartır.
Bravo. Bravo.
Biraz Mechsoft'ta bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani iş çünkü hiçbir zaman bitmeyecek. Ama insan mutlu olmazsa mutlu iş çıkartamayacak, mutlu müşteri olamayacak. O yüzden öncelikle mutlu insan.
Zincir gibi birbirini etkiliyor.
Biraz onun da üzerine bu dönemde odaklandık diyebilirim Mechsoft olarak.
Peki Gökhan Bey, biraz da geleceği konuşalım. Cloud of X projenizi biliyorum ama sizden de duymak isterim. Mechsoft'un gelecek planlarında neler var? Yurt dışında büyümek, yurt içinde büyümek, yurt dışından şirket satın almak veya exit. Bunları sizden dinleyip isterseniz yavaş yavaş bitirelim.
Tabii ki. Şimdi Mechsoft olarak biz aslında biraz katma değerli bir servis sağlayıcısı olarak Mechsoft'u konumlandırdık. Yine yurt dışında çok büyük firmaların Türkiye'deki iş ortaklıklarını yaptık ve bunlarla beraber işte birçok dijital dönüşüm projesine imza attık. Bu 15 yılın içerisinde inanılmaz bir tecrübe elde ettik. Yani her bir departman nasıl çalışır, o departmanın neylere ihtiyacı var, o departmanların verimlilikleri nasıl yükseltilir, birimler birbirleriyle nasıl iletişimde daha iyi çalışabilirler? Çok fazla tecrübemiz oldu. Ve burada şunu gördük, firmaların birçok şeye ihtiyaçları var ve bu birçok şeyler içinde birçok farklı şeyler kullanmak zorunda kalıyorlar. Biz kendimizden yola çıktık aslında bu Cloud of X projesinde ilk olarak. Baktık Mechsoft olarak biz neler kullanıyoruz? Kendi çözümlerimizin haricinde bir CRM ürünü kullanıyoruz. Baktık ki bir pazarlama otomasyonu kullanıyoruz. Baktık ki bir proje yönetim aracı kullanıyoruz. Bir yardım masası kullanıyoruz. Bir web sayfası kullanıyoruz.
Faturaya kadar gidelim.
Web sayfasına bir canlı sohbet koyuyoruz, kullanıyoruz. Ve dedik ki gelecek böyle olmamalı. Yani bir yandan dijitalleşelim derken bir yandan o kalabalıklığın getirmiş olduğu bir sürü problem oluyor çünkü. Dedik ki öyle bir platform olmalı ki biz bir platform bakalım. Bu platform bizim bu müşteri odağında yaptığımız her şeyi tek bir yerden yönetebilelim. Yani satış ekibi satış için kullansın, pazarlama pazarlama için kullansın, tek bir platform kullansın, birbirleriyle de iletişimlerini de oradan sağlasınlar.
Peki.
Bu platformu baktık ki olmuyor. Dedik ki biz bunu bu vizyonla kendimiz geliştirelim.
Hayır.
Ve Mechsoft bünyesinde küçük bir ekiple bunu geliştirmeye başladık. Ve orada vizyonu şöyle koyduk. Dedik ki bu ayrı bir firma olmalı, ayrı bir ürün olmalı. Mechsoft'un know-how'ı ile beraber fakat ayrı bir firma ve yurt dışı hedefi olmalı. Yani Türkiye değil. Çünkü pazar büyük.
Kesin.
Dünyaya satabilmek önemli.
Ve o yüzden CloudOffix'i ilk olarak Amerika'da kurduk. Yani CloudOffix'i Amerikalı bir firma olarak kurduk. Çünkü dünyaya yazılım satabilmek için Amerika önemli bir pazar. Kendisi önemli. Amerikalı bir firmanın diğer ülkelere satması da oldukça önemli. Türkiye'de de bunun Ar-Ge ofisini kurduk.
Ha, süper.
Ve işte 2020 itibariyle de CloudOffix'i lansmanını yapıp, her ne kadar pandemide lansman yapmak kolay olmasa da lansmanını yapıp satmaya başladık. Şu anda birçok farklı ülkede partnerlerimiz bulunmakta, müşterilerimiz bulunmakta. Türkiye'de de yine Mechsoft bizim bir iş ortağımız Türkiye'de de.
Doğal olarak.
Mechsoft'un da Türkiye'deki birçok müşterisiyle çok başarılı çalışmalar yapıyoruz. Mechsoft katma değerli bir servis, dijital dönüşüm servis sağlayıcılık çalışmaları devam ediyor. Devam edecek. Türkiye'de çok iyi bilinen bir marka. Türkiye'de ilk onun hepsiyle, ilk yüzün %70'iyle çalışan bir marka Mechsoft. Bu taraf bu şekilde devam edecek büyüyerek. CloudOffix tarafındaki hedefimiz de bunu bir dünya markası yapmak. Böyle belki dünya markası yapmak böyle çok şey bir cümle gibi gelebilir. Ama umarım 3 yıl sonra, 5 yıl sonra tekrar bir röportaj yaptığımız zaman umarım bunu görüyor olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü çok hızlı başladı CloudOffix.
Hı hı.
Çok kısa vakitte şu anda 10 küsür ülkede iş ortağımız var. Bunların yoğun eğitimleri var, satış süreçleri var. Ve çok inanıyoruz çünkü çok güzel bir eksikliği tamamlıyor orada CloudOffix diye düşünüyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederim. O zaman bugünden sözü almış olayım. 3 sene sonra ya da 2 sene sonra CloudOffix'in büyük projelerinden bir tanesinin ilk röportajını ben de yapmak için ve tırnak içine yazalım bunu.
Umarım o kadar uzatmayız bile diyelim.
İnşallah, inşallah. Yok, arada görüşürüz yine Mechsoft için ama CloudOffix'ten bahsediyorum. Yurt dışında büyük projeler önemli çünkü. Gökhan Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Evet.
Çok keyifli oldu. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Fatih Bey. Umarım şu salgın dönemini güzelce bir atlatırız tamamen.
İnşallah.
Yüz yüze bunu bir kahve çay eşliğinde yaparız.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkürler tekrar. Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konuğumuz Mechsoft CEO'su sevgili Gökhan Erdoğdu'ydu. Kendisiyle gelecek planlarını, Mechsoft'un ve kuruluş aşamasını konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.